Selam arkadaşlar. Bugün çok beklediğiniz bir videoyu çekeceğim. Ama öncelikle kanalıma abone olup en az 5-10 abone eklerseniz sevinirim. Büyümek istiyorum. Bunu yapan herkesten Allah razı olsun. Yapmayanları da Allah bildiği gibi yapsın. Neyse. Yürütme videosunu çekeceğim şu anda. Biliyorsunuz ben şu anda bu yaptığım programla 6150 kişiye geçik kişiye yardımcı oldum ve şu ana kadar yürümeyen kimse yok. Şimdi o programımı sizinle paylaşacağım. Ama bu hareketleri benimle yaparsanız sizin için daha iyi olur. Ama yapamayanlar için videoyu da paylaşıyorum. Arkadaşlar, ilk hareketimiz, ben bunu koydum. İşe yarıyor çünkü. Şöyle basamak sandalye olur, dörtlü walker olur, kapının kolu olur ya da böyle masa gibi bir şey de olur. Tutunacaksınız. Ayaklarıma bakmanızı istiyorum. Önce parmak uçlarıma doğru, sonra topuğa doğru giderken parmak uçlarım havada. Böyle set yapıyoruz. Bu şekilde antrenmana başlıyoruz. İlk başta çok fazla yük veriyorsun tuttuğun şeye. Yavaş yavaş bileğin açılıyor. Buradaki amacımız hem tendonu rahatlatmak hem de bileği harekete geçirmek, kan dolaşımını hızlandırmak gibi şeyler. Ve çok yararlı bir hareket. Bunu yapabildiğimiz kadar yapmamız lazım. Yorulana kadar. Aslında yorulana kadar dedim, en az bir 25 yapın her sette. Yani bir topuğa gittin, bir parmak ucuna gittin, bir gibi sayın. Anladın mı? Parmak ucuna çıktın bir, topuğa gittin iki değil. Böyle yaptıktan sonra bir sayı. Sonra dinlendirirken ben dansöz diyorum arkadaşlara genelde. Ayağınızı bir dansöz gibi düşünün. Tanıdık dansöz var mı diye sorarım genelde. Dansöz ben mesela Asena diyeyim. Dinlenirken ayağın Asena. Şimdi dansöz niye diyorum biliyor musun? Ayak bileğin böyle dansöz gibi oynaması lazım. İleri geri sağa sol, dur şöyle göstereyim. İleri geri sağa sol. Yuvarlak çizeceksiniz. Yaparken ayağım küt küt ediyor. Hala bile yani. İleri geri sağa sol. Sonra sete tekrar gireceksin. Oturmak yok. Çünkü bileği açıyoruz. Ve bunu ilk 4-5 aya kadar yapmanız lazım. Şimdi siz belli bir süreden sonra yürüdükten sonra aman boş ver hareketleri niye yapayım diyorsun. Böyle bir rehavete kapılmayın. Ayağınız tekrardan kapanma ihtimali, yani tekrar kireçlenebilir. O yüzden 4-5 ay bunları yapmaya devam edin.
İkinci sete girelim. Siz 4 set yapacaksınız. 4 seti yaptıktan sonra ikinci harekete geçeceğiz. İkinci hareket hem psikolojik bir hareket hem de sizin için yürümeyi gösterebilecek bir hareket. Bunu yaparken çok zorlanacaksınız ve terleyeceksiniz ama bırakmayın. Hareketi gösteriyorum önce. Önce bunu kaldırıyorum, sonra bunu kaldırıyorum. Önce bunu kaldırıyorum, sonra bunu kaldırıyorum. Şimdi tutundum. Kaldırdım birini. Şimdi kırık ayağı oturttum. Diğerini kaldırdım yine. Hızlı bir şekilde yaparsanız çok zorlanmayacaksınız. Şunu istemiyorum. Şunu yapıyorlar bazen, çok gıcık oluyorum. Çok bükülüyorlar böyle, yok. Dik duracağım baba. Kaldırdım. Titreyeceksin de terleyeceksin. Zorlanacaksın zaten, zorlanmadan bir şey olmaz. Yine 25 tekrar yapıyorsunuz bu hareketi. Aralarda dinleniyorsunuz. Ayak asena. Ben asena diyorum sanırım. Tangeli ne bileyim. Didem diyorum. Oynattım tekrar. Oturmak yok. Çünkü ayağın açıklığının gitmemesi lazım. Tekrar girdikten sonra üçüncü harekete geçeceğiz. Üçüncü hareket çok önemli bir hareket. Bu hareketi kesinlikle boş geçmeyin. O yüzden biraz daha yakından gösteriyorum. Kırık ayak arkada. Benim sol ayağımda. Sağlam ayak önde. İkisi de parmak ucunda. Hafiften öne doğru kırık dizler. Tüm yükü sol ayağının parmak ucuna verip geriyorsunuz ayağı. Bekliyorsunuz bu şekilde. Gelin buradan alabildiğiniz kadar yük alın. Bütün yük ayak bileğinin arkasına gelmesi lazım. Ayak bileğinin parmak ucuna gelmesi. Şurada bütün hepsini kırık ayağının parmak ucunda hissedeceksin. Şu şekilde bekleyeceksin. Bu hareketi yanlış yaptığınız için videolarını çekmek istiyorum. Bu hareket benim için çok önemli. Ayağınızın tendonunu yani arka tarafını açan hareket bu. Oradaki esnekliği sağladıktan sonra bileğiniz çok rahat oluyor. Böyle bir dakika en az durmanız lazım. Titriyor zaten bacak. Bırakın titreyene kadar yapmaya gelin. Birinci seti yaptınız. Sonra dinlenirken ayak asana. Sonra ikinci set. Bir dakikadan sonra bir dakika daha. 4 kere bir dakika yapacaksınız. Tamam mı? Ondan sonra ayak, bu walker'ım benim. Tamam mı? Ayağıma iyi bakmanız lazım.
Şimdi şöyle göstereceğim önce. Şimdi şöyle adımla adım atmaya başlarsanız sizin için sıkıntı olur. Onun için sizin küçük adımlar atmanız lazım. Çok küçük, minimal. Baş parmağınızın tırnağı kadar. Kırık ayağın önde, tamam mı? Yanına alırken hızlı bir şekilde. Çok küçük minimal adımlar bunlar. Bu şekilde. Sürtmeyin. Bir kere yaptıktan sonra psikolojiyi yeniyorsunuz. Rica ediyorum, yapana kadar uğraşın. Çift baston kullanan görüyorum. Abi çift baston niye kullanıyorsun? Senin ayağın diyelim ki sol ayakta. Benim sol ayağımdan örnek vereceğim sürekli. Seninki sağdır. Bekle şimdi bir. Şu benim bastonum olsun. Bir saniye. Şu benim bastonum olsun, tamam mı? Sol elimde olacak da sağ ayağım sabit, hani sağlam zaten, buraya niye baston alıyorsun? Çok saçma. Kesinlikle yapmayın. Önermiyorum. Sol elini aldım. Hani insansın ya, ilk başta denemeni bu şekilde yapabilirsin. Kırık ayağını bak çok minimal. Baş parmağın tırnağına kadar. Çok az bir mesafe. Tık yanına koyacaksın. Elin de böyle olması lazım. Hızlı bir şey. Tık yanına koyacaksın. Bak önüne atmayacaksın. Yanına koyacaksın. Yani ayağın şöyle hemen yanına koyacaksın. Böyle böyle adım atmaya başlayacaksın. Bunu yaptıktan sonra belli bir süreden sonra normale geçeceksin artık. Çünkü ayağın açıldı. Böyle 4-5 tur attıktan sonra ayağın hafif bir asanada bekletebilirsin. Sonra da gireceksin. Çünkü otomatik zaten. Ayağın bileğini açtık ya, ondan dolayı. Zaten psikolojini de yenmiş olacaksın. Adım attıkça moralin de yerine gelecek. Bir an önce yürümek isteyeceksin. Bunu çıplak ayakla yapabilirsin. Küçük küçük adımlar. Bu saatten sonra sen kendi doktorusun. Adım atmaya başladın. Adımını yavaş yavaş büyütebilirsin. Genişliğini.
Ondan sonraki adım ise artık adımları atmaya başladın ya. Evin içinde uzun yol yürümen lazım. Ayağını kesinlikle durmadan yürümen lazım. Mesela şuna alıştın ya, yavaş yavaş hızlandın. Artık adım atıyorsun, gülüyorsun, çok mutlusun, gözünden yaşlar dökülüyor falan filan. Neyse, sonra hızlı bir şekilde temiz bir ayakkabı, çorap, hızlı bir şekilde iki ayağına da spor ayakkabılarını giyeceksin. Tamam mı? Kırık ayağının bağcıkları hafif gevşek bir şekilde bağcıkların içine koyarsın. Diğer sağlam ayağını sağlam bağlarsın ve hızlı bir şekilde yürümeye başlarsın. Tamam mı? Çünkü ayakkabıyı giydiğin zaman şey oluyorsun. Rahatlık ve konfor geliyor. Ben şeye benzetiyorum. Çıplak ayakla yürüdüğün zaman böyle haberleşme, dumanlı haberleşme gibi düşünün. Ayakkabıyı giydiğin zaman akıllı bir telefon oluyorsun kısaca. Bu şekilde spor ayakkabıyı giydikten sonra yürümeye devam ediyorsun. Zaten daha rahat yürümeye başlıyorsun bu sefer. Ve ayağın şişecek ve topuğunda iğne batması olacak. Tamam mı? Topuğunda iğne batması olacak. Bunlar normal şeyler. Zamanla geçecek, yürüdükçe geçen bir şey. İlk bir hafta ben acıyı dönerin yanındaki bir köşede duran kırmızı sivri biber vardır ya, ona benzetiyorum. Bir haftadan sonra da dönerin yanında verilen tombik biber. Ondan sonra bir biber daha var küçük böyle doğranmış. Onun ismini tam telaffuz edemiyorum. O biberi düşünün. O oluyor ve yürüdükçe yürüyesin geliyor, yaptıkça yapasın geliyor. Her antrenmandan sonra, esneme hareketlerinden sonra bu hareketi yapmanız lazım. Antrenman serisi de şu şekilde olacak. Siz şimdi yürümeye başladınız ya, 1000 adım atmanız lazım. Pedometreden 1000 adım. 1000 adımı attıktan sonra dinlenmeye geçeceksiniz. Ayağınızı sıcak su, soğuk su kompleksi yapacaksınız. Sıcak su tenini yaktığın sıcaklık bir tık fazlası olacak. Soğuk suyun da mümkünse buzlu su olsun. 3 dakika sıcak su, 1 dakika soğuk su şeklinde 5 tekrar en az yapmanız lazım. Ondan sonra tuzlu suda, hafif sıcak ılık bir suda düşünün. Tuzu karıştırın. Ilık suda da 30 dakika bekletin. Artı üçüncü söyleyeceğim şey de fıskiye var ya, duş aldığınız fıskiye. Onun sert ayarını düşünün. Oradan ayarlayabiliyorsun. Vananızın da suyunu son raddeye getirin. Ayağınızın etrafında 25 dakika 30 dakika arasında masaj yapın ki kan dolaşımı hızlansın. Fizik tedavi yerlerinde jacuzziler vardır böyle. Ayağını koyarsın. Dersin ki ya bunu niye yapıyor falan. O oradaki kan dolaşımını bir sinyaller veriyor.
Elektrik veremeyeceğiniz için elektriği söylemiyorum. Sonra dinlendirmeye alın. Ayağınız dinlenirken asane, sürekli asana. Hani demin gösterdim ya bilek oynatma. Sürekli kıvırtacak ayağınız. Yani 6 ay boyunca bu ayağını sürekli kıvırtması lazım. Hatta çok güzel bir dansöz olacak. Binlerce dansöz var Serdar Ortaç'ın dediği gibi. O şekilde olana kadar let's go. Tamam mı? Antrenman için bana video soranlar, bıktım bu geri tayfadan. Bu videoyu izlesinler, hareketleri yapabilirlerse yapsınlar, yürüsünler, geçsinler. Yapamazlarsa bana ulaşsınlar diyorum. Çünkü zaten ulaşmak isteyen ulaşıyor, yardımcı olduğum zaten kişi zaten uçuyor. Bu videoyu da bu şekilde yaptım. Videonun çok yararlı olacağını düşünüyorum. Şu ana kadar bu yöntemle 6150 kişiyi yürüttüm. Yürütmeye de devam edeceğim. Eğer imkanı olmayanlar da bu videoyu izleyebilirler. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.